Gazeteci Murat Yetkin, Yetkin Report'ta yayınladığı yazısında AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bazı bakan, danışman ve AK Partili milletvekilleriyle basketbol oynarken çekilen görüntüleri üzerinden sosyal medyadaki tartışmaları değerlendirdi. Halkın yöneticilerinin sağlığını merak etmesinden daha doğal bir şey olamaz dedi. Özellikle seçim döneminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sağlığına dair çok spekülasyon yapıldığını hatırlatan Yetkin, diplomatik davetlerde en cazip merak konusunun Erdoğan'ın sağlığı olduğunu söyledi. Rakiplerinin sağlığı üzerine siyasi senaryolar kurmanın sadece Türkiye'ye özgü bir olay olmadığını söyleyen Yetkin, dünyadan da bazı örnekler paylaştı. Neredeyse 20 yıldır Batı basınında İran'ın dini lideri Ali Hamaney'in her an öleceği üzerine spekülasyonlar yapılıyor. ABD Başkanı Biden'ın yürüme zorluğu, konuşmasını şaşırması artık dünya medyasına düştü. Onun da 2024 seçimlerini çıkarıp çıkarmayacağı konuşuluyor. Yetkin yazısını şöyle sonlandırdı. Erdoğan'ın sağlığı herhalde her gün basketbol oynayacak düzeyde değil ama iddia edildiği kırılganlıkta değil. Liderlerin sağlığı üzerinden siyaset yapmaya, siyasi senaryo kurmaya çalışmayı sadece yanlış değil yetersizlik olarak görüyorum. Siyasetçiler rakiplerini alt edeceklerse bunu doğanın güçlerine havale ederek değil, kendi güçlerine güvenerek yapmalı.